Merhaba arkadaşlar, Kuzenler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere benim hikayemi anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Hemen başlıyorum. Bu arada benim adım Gül. Hadi başlayalım. Anne, ben markete gidiyorum.
Tamam kızım.
Kardeşime oyuncak alacağım Ayşegül'e.
Tamam kızım. Git, ben de temizlikçiyi çağıracağım.
Tamam. Görüşürüz.
Benim şu telefonum neredeydi?
Görüşürüz. Çantamı alayım. Az kalsın unutuyordum.
Telefonum nerede?
Görüşürüz anneciğim. Bay bay.
Görüşürüz kızım. Beni acele ettirme.
Tamam, bay bay. Anne ne zaman gelecek bu temizlikçi ya?
Biraz sonra gelir herhalde kızım.
Tamam.
Aa, ne kadar çabuk geldi anne ya. Gir.
Merhabalar Gizem Hanım.
Merhabalar.
Temizlik için gelmiştim.
Tamam. Şurası pis, göstereyim de. Hiç halim yok biliyor musun?
Tamam. Hemen geçelim. Şurası değil mi?
Evet, burası burası.
Bu arada Gizem Hanım, benim adım Pelin.
Tamam, ben kızımı arıyorum. Nerede kaldı bu kız ya?
Tamam.
Kızım neredesin?
Toparlamaya başlıyorum. Merhabalar. Adınız ne acaba? Şöyle.
Benim adım Çilek.
Merhaba Çilek Hanım. Başka kardeşiniz ya da ablanız var mıydı?
Birkaç tane var. Birisi uyuyor. Onu uyandırayım. Kızım hadi kalk kalk. Temizlikçi burayı temizleyecek. Aa, anne ya.
Başka kardeşiniz var mı? Evet, bir de Ayşegül var.
Bir tane
Şu an tuvalette.
ve bir tanesi de markete gitti.
Bana mı seslendin ablacığım? Oy oy oy. Geliyorum. Sifonu çektim geldim. Beni çağırdın galiba. Ben yatağa gidiyorum.
Tamam.
Görüşürüz. Uykum var. Ablacığım sen de kalktın zaten.
Ben şöyle biraz oturayım.
Aa, evde kostüm mü giyiyorsunuz hanımefendi? Ay, evet, bir sakıncası mı vardı? Ayrıca bu kostüm değil ki, benim ev kıyafetim. Evde bunu mu giyiyorsunuz?
Evet, ne oldu ki?
Kızım.
Efendim anne.
Ben havuza gidiyorum. Şu üstümü çıkartayım da.
Sırası değil ama anne.
Kızım üstümü çıkarttım bile. Bay bay.
Görüşürüz neyse. Evet, nerede kalmıştık? Neyse sorun değil.
Şu ayakkabımı da çıkartayım.
Başka kardeşim de var bu arada. Gördüm. İki kardeş, iki kardeşsiniz. Üç kardeşsiniz pardon. Hayır hayır, bir kardeşim daha var. En güzel kardeşimiz o. Birazdan gelir. Tamam. Bekliyorum. Çok merak ettim.
Kızım ben geldim.
Ne çabuk anne. Ben temizlemeye devam edeyim. Ne çabuk geldin anne.
Ne yapayım kızım, sıkıl sıkıl sıkıl.
Her şeyden nasıl sıkılıyorsun? Ben ne yapacağım bu anneyle ya? Anne temizlikçi galiba ablamı kıskanıyor. Nasıl dinleyince kahroldu anlatamam. Ah galiba ablam geldi. Hemen açıyorum. Tık tık tık. Ben geldim. Şu kızı çok merak ettim. Hemen bakayım.
Hoş geldin kızım.
Ne kadar da güzelsiniz hanımefendiciğim.
<laughs> Öyledir. Ama siz de çok güzelsiniz temizlikçi hanım.
Ama benden güzel değilsiniz. Sakın aldanmayın. Yanlış bir şey anlamayın. Sizin de saçlarınız güzelmiş ama biraz kabarık sanki. Sizin saçlarınız ne kadar da toplu. Çok kıskandım. Hı hı. Sizin saçlarınız çok kabarık. Ah elim kaldı. Ay. Neyse ben odama gideyim.
Tamam kızım, yürü git odana da üstünü değiştir.
Tamam. Ay kız çok güzelmiş. Ay kıskandım valla.
Ben biraz su içeyim ya.
Anne ben duşa giriyorum.
Tamam gir kızım.
Bu benim için bir fırsat. Neredeymiş bu şampuan? Hemen bulalım. Duşa girmeden önce kıyafetlerimi hazırlayayım en iyisi. Tuk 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 tuk.
10 dakika sonra.
Heh, işte tutkalı buldum. Hemen şampuanı boşaltayım. Kendi saçlarıma sürerim. Alalım tutkalı. Ay elimden de kayıyor. İşte burası banyo. Tutkal da şurada. Evet, içine boşaltalım. Öf, şunu da kenara atayım. Şimdi saçlarını sürsün bakalım. <laughs> Aa, kıyafetlerimi çıkarmayı unutmuşum. Ay doğru, zaten bunlar yarı mayo yarı kıyafet. Bugün çok güzel bir günüm. Hemen duşa gireyim. Benim şampuanım nerede? İşte buradaymış. Ay garip kokuyor ama neyse hemen saçımı süreyim. Bolca süreceğim. Çok seviyorum bunu. Ama çok az kalmıştı. Ne çabuk dolmuş. Neyse annem sürpriz yaptı herhalde. Hepsini boşaltayım da çok güzel olsun saçlarım. Piş, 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 piş.
5 dakika sonra.
Bu çığlık da ne?
Anne saçımın haline bak.
Kızım bu ne hal ya?
Ya uf. Bilmiyorum, şampuanımı kullanayım derken böyle oldum işte.
Ah kızım ah, sanırım ilacı kullandın.
Hayır bak. Bak.
Kızım bunun içinde garip bir şey var.
Kızım ama bu tutkal. Ne? Tutkal mı sürmüşüm saçıma? Kim yapar bunu saçımın haline?
Ay kızım delireceğim.
Ay ben de delireceğim. Deli gibi görünüyorum. Hemen saçımı taramalıyım.
Kızım çok uykum var.
Biraz güzel oldu ama geçmiyor işte. Geçmiyor.
Temizlikçi nerede? Hala süpürmemiş.
Geçmiyor, geçmiyor, geçmiyor.
Kızım tutkal geçirici bir şey biliyorum. Onu hemen sana vereyim.
Gıcık oldum, gıcık, gıcık, gıcık. Geç, geç. Yeter artık.
Kızım dur ilaç vereyim de geçsin.
Düzel.
Şu ilaçtı. Piş piş piş.
Ama hala çok düzgün değil. Of.
Kızım bu ilaç işe yaramadı mı?
Bu ne anne? Saçımı sarı yaptı o ilaç.
Bence çok güzel gözüktün.
Ama saçım sarı olmuş.
Kızım boş ver.
Ama düzeldim galiba. Of, düzelmedim ya, düzelmedim.
Ne alaka?
Ben böyle nasıl okula gideceğim anne?
Kızım bu yarın kuaföre falan gideriz.
Kuaför ne yapsın? Yazık bana, yazık. Bir gün sonra. Okul vakti, okul vakti. Aa.
Hayır, ne yapacağız biz kızım şimdi?
Kafama bir şey geçireyim. İşte şununla hallederiz. Yani umarım.
Kızım sanırım halledemeyiz.
Hallederiz, hallederiz. Ay, takabilirsem tabii.
Kızım düzelmedi. Arkaları şu an iğrenç gözüküyor.
Ya olmuyor.
Benim de memelerim çıkmış.
Anne takma saç taktım. Bak çok düzgün oldu saçlarım. Ay.
Çok güzel olmuş kızım.
Teşekkürler. Okula gidiyorum ben. Görüşürüz.
Tamam. Kızım sakın peruk çıkmasın.
Tamam. La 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 la.
Ya. Temizlikçi senin burada ne işin var?
Ne işim olacak? Ay, bir işim yok ya.
Düşüyorum ben sürekli. Saçlarına ne olmuş? Ne olacak? Düzgün düzgün saçlarım var işte. Bakayım şuna eğileyim. Aa, merhaba Begüm'cüğüm. Merhaba Gül. Saçların çok fazla değil mi? Çok garip görünmüş ama çok güzelsin her zaman gibi. Ay ne oldu? Niye sessiz kaldınız? Neyse. Dur şunları elleyeyim bir. Piş. Aa, saçınıza ne oldu hanımefendiciğim? Ay çok komik görünüyorsun.
Perum çıktı.
<laughs> Çok komik. <laughs> Ay rezil oldum, rezil oldum.
Sus sen de.
<laughs> Çok komik. Aptal saçlı, komik saçlı.
Seni gebertirim.
Rezil oldum. <laughs> Sen yaptın değil mi kıza? Değil mi sen yaptın? Onun canı arkadaşı olduğum için. Sen yaptın. Kimse benim kızıma böyle bir şey yapamaz. Piş.
Anne sana ne oluyor?
Ah evet, her şeyi ben yapmıştım. Herkesten özür dilerim. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Ben çok kötü bir insanım. Sadece onun saçlarını çok kıskandım. O yüzden böyle yapmıştım. Özür dilerim senden. Özür dilerim.
Tamam, bir daha yapma.
Tamam. Görüşürüz. Sakın bizim eve bir daha temizliğe gelme. Kafanı seni öldürürüm. Ay tamam, gittim gittim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben Ayşegül. Tekrardan söyleyeyim dedim. Bu hikayede de yalan söylemenin ve kurnazlık yapmanın ve kıskançlığın ne kadar kötü bir şey olduğunu öğrendim. Saçlarım hala kabarık o kadın yüzünden. Ama önemli değil. O suçunu anladı. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basın ve like atmayı unutmayın. Abone de olun. Bir dahaki videomuza kadar hoşça kalın.